Mide bulantın var mı? Tamam. Sen
Aşırı hız Bursa'da faciaya neden oluyordu. Alkollü olduğu öğrenilen otomobil sürücüsü polis aracına çarptı, 3'ü polis, 6 kişi yaralandı. Kaza saat 1.30 sıralarında Uludağ Üniversitesi kavşağında meydana geldi. Osman Oruç direksiyon hakimiyetini kaybetti, önce polis aracına ardından refüje çarptı. Polis memurları Enver Yılmaz, Seyfettin Gölal ve Mehmet Özkan hafif yaralanırken otomobilde bulunan 3 kişiden Emre Aydoğdu'nun durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi.
Tamam bakarım. Tamam kapat.
Yapılan incelemede araçta çok sayıda bira kutusu bulundu. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.